Değerli Müslümanlar, şu anda yetimhanemize geldik. İftar vereceğimiz yetimhaneye. Burada inşallah yaklaşık bir 600 kardeşimize iftar vereceğiz. Şimdi tek tek içeri alıyorlar. Nizamı sağlıyorlar görevli arkadaşlar. Rabbim hepinizden şimdiden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti üzerinize olsun. Değerli dostlar, Bir Dünya İnsani Yardım Derneği olarak 9 Mayıs Pazar günü çıkmış olduğumuz umut yolculuğumuzda şu anda Arefe günü bayram öncesi bir yetimhaneye geldik ve bu yetimhanede inşallah iftar vereceğiz. Rabbim hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde bu kardeşlerimize bayram öncesi mutluluk yaşatıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim bu mübarek gün hürmetine sizleri Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sofrasında komşu eylesin, sofrasına komşu eylesin. Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab.
Amin.
Elhamdülillahillezî adede halkihi ve rıza nefsihi ve midade kelimatih.
Amin.
Allahümme la uhsi tenaen aleyke ente kema etneyte ala nefsik.
Amin.
Allahümme a'izzil İslam vel müslimin.
Amin.
Allahümme gahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin.
Amin.
Allahümme eşgilil zalimine bil zalimin.
Amin.
Ve ahricna min beynihim salimine aminine ganimin.
Amin.
Allahümme ektir lena minel ihvani fi'd-din.
Amin.
Ve cealna ala sıratın müstakim.
Amin.
Verzukna ehliyete vel istikamete ve husnel hizmete fi'd-din.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم إنا نسألك أن تتقبل منهم هذا الإفطار واجعله في ميزان حسناتهم. اللهم تقبل منهم هذا الإفطار واجعله في ميزان حسناتهم في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم احفظ تركيا وأهلها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin.
آمين.
Ya Allah, Ya Rahman.
آمين. آمين.
Biz zatına en sevgili olan Habibi Hüda, Hazreti Mustafa'nın ümmetiyiz.
آمين.
Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz.
آمين.
Tövbe suresinde buyurduğun gibi Resulü Zişan Efendimizin ümmetine karşı çok merhametli, hırslı ve düşkündür.
Amin.
Ümmetinin sıkıntısı Allah Resulü'nü üzer. Şu anda içinde bulunduğumuz şu zamanda İslam alemi, Allah Resulü'nün ümmeti sıkıntıda, büyük zahmet içinde.
Amin.
Ya Rabbi, Resulullah hürmetine, Habibullah hürmetine Acilen bizlere inayetini gönder.
Amin.
Rahmetine ve yardımına muhtacız, imdat eyle. Zalimlere karşı, kafirlere karşı, münafıklara karşı biz ümmeti Muhammed'e Mekke fethi gibi zaferler ve fetihler nasip eyle.
Amin. آمين.
Ya Rabbel Alemin, Kafirleri, zalimleri, her zaman bu ümmetin başına bela olan Yahudileri ve münafıkları Kahar isminle tecelli ederken kahret ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
Topluluklarını dağıt, güçlerini kır, yerle yeksan eyle Allah'ım.
آمين.
Ya Rabbi, Mescid-i Aksa'mıza da iftar sofraları kurmayı bizlere nasip eyle.
آمين.
Bu vermiş olduğumuz iftarı cennette Resulünün komşuluğuna vesile eyle.
Amin.
Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
وأنت ستمضي بنصر مجيد.
وإني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
أخي فامض لا تلتفت للوراء، طريقك قد خضبته الدماء، ولا تلتفت ها هنا أو هناك، ولا تتطلع لغير السماء.